Bugün DOF Robotics firmasını ziyaret ediyoruz. DOF Robotics firması yüksek teknolojili üretim yapabilen robotik alanında ve özellikle eğlence sektöründe mekanikle sanal gerçekliği birleştirmeyi başarmış ve tüm dünyada şu anda eğlence sektöründe tematik parklarda kullanılan bir teknoloji. Tabii tüm dünyada eğlence sektörü çok farklı bir boyuta taşınmaya başladı. Luna Park'taki eğlence aletlerinin sanalla birleştirilmiş mekanik ama çok yüksek teknolojili versiyonlarını ve oldukça güvenlik standartları yüksek versiyonlarını insanlar çok daha kolay erişip deneyimleme imkanına sahip olabiliyorlar. İşte biraz önce biz buradaki roller coaster'a bindik, sanal gözlüklerimizi taktık. İlginç bir deneyim yaşadık. Çin bölgesinde bir yerde herhalde. Böyle uzak doğuyu andıran ve özellikle çocukları ve gençleri daha çok heyecanlandıracak bir takım mücadeleleri de yapabileceğiniz bir versiyonu beraber denedik. Gökyüzünde uçarken etrafınızda döndüğünüzü hissediyorsunuz, takla attığınızı hissediyorsunuz. DOF Robotics'in böyle bir kabiliyeti kendi kendine geliştirmiş olması, dünyadaki pazardan pay alıyor olması işte bizim her zaman dile getirdiğimiz, vurguladığımız katma değerli üretimin en güzel örneklerinden bir tanesi olmuş oluyor. Bu firmamız bu işleri kendi kendine yaparken devletimizi de her zaman yanında görüyor. İşte bu firma yaklaşık 5'e yakın TÜBİTAK projesini TÜBİTAK'la birlikte gerçekleştirmiş. Buradaki ürünlerin bir kısmının ilk geliştirilmesi TÜBİTAK projeleri sayesinde olmuş. DOF firması dünyada bu alanda ilk üçü zorlayan firmalardan bir tanesi. Ama biz kendilerini birinci sırada görmek istiyoruz. Bu eğlence dünyasında sanal gerçeklikle mekaniği birleştiren bu dünyada hangi ülke var dediklerinde biz Türkiye'nin ilk akla gelmesini istiyoruz. Bunu da firmalarımız vasıtasıyla inşallah başaracağız.